Evet, ne challenge oynuyoruz? Tat alma
Aman bundan verme.
Tat alma challenge oynuyoruz, tamam mı?
Bununla bu yok.
Bilmem, orası bende sürpriz. Gözlerini kapat. Bana doğru dön. Gözlerini kapat. Bakalım ne vereceğim sana, bileceksin mi? Aa, kapat gözünü. Şeyi gösteriyordum kameraya, hadi. Bakalım tadını bileceksin mi? Ne verdim? Hayır, o değil. Ne yedin şimdi sen?
Fındık içi.
Fındık içi. Çak. Bildin be. Şimdi bir daha kapat gözlerini. Bir şey daha vereceğim. Bakalım bunu bilecek. Bunu kesin bilemezsin. Al bakalım.
Ceviz.
Ne?
Ceviz.
Ve ben ne zaman kazanacağım acaba?
Anne yemeden bildim. Neden biliyor musun?
Şekli dudağına mı değdi?
Hı.
<laughs> Bunu bitir bakalım. Ondan sonra bir şey daha vereceğim. Bitti mi? Bitince söyle. Bitince söyle. Hızlı ye ya.
Bitti.
Tamam. Açma.
Hı.
Aç ağzını.
Fıstık içi.
Fıstık. Fıstık verdim.
Fıstık içi.
Tamam, kapat gözünü. Kapat gözünü. Kapat. Arkanı dön.
Öyle nasıl ağzına vereceğim?
Sen dön, ben sana vereceğim. Kapat gözünü.
Bayağı kapattım bak.
Al bakalım.
Ne bu ya? Çekirdek.
<laughs> Evet.
Minicik bir şey.
<laughs>
Hadi.
Çekirdek yedin.
Aa! Hadi bir daha.
Tamam, bir daha. Kapat gözünü.
Ne gelecek biliyorum.
Aç bakalım. O ne?
Armut.
Hayır.
Ne?
Elma.
Hı? Olsun yine de bildim.
Evet.
Gösterdim yani.
Evet, hadi kapat gözünü. Arkanı dön. Ben sana bana dön dediğimde döneceksin. Ağzın ağzın ağzın. Nam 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 nam. Acaba ne verdim?
Bundan iki.
Hayır.
Üzümün arkasını.
O elma.
Bu.
Armut verdim. Armut.
Armut içi.
Sen ayı değil misin? Armutun tadını bilmiyor musun? Hepsini sen kazandın yine benim her zamanki gibi bütün her şeyde.
Ama istediğini verebilirsin bak.
Tamam, vereceğim. Şimdi hepsini kazandı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.